Evet, aslında yazın zayıflamak biraz daha kolay gibi duruyor. Çünkü yazın günler uzun. Günler uzun olduğu için bizim aktivitelerimiz daha da artıyor. Yani gün içinde mesaiye giriyoruz. Mesaiden sonra gidip bir yerlerde arkadaşlarımızla bir şeyler yapabiliyoruz. Yani zaman harcıyoruz. Yani metabolizmamızı hızlandırabiliyoruz. Bir de tabii ki havanın sıcaklığıyla beraber de metabolizmamız hızlanıyor. Artı bir tık daha az yiyoruz. Yani iştahımız biraz da azalıyor. Dolayısıyla yazla kışa baktığınız zaman kışın soğuktan daha çok vücudumuzun bizi koruduğu, yani yağlandığımız bir dönem gibi düşünebilirsiniz. Yazın bunun tam tersini düşünebilirsiniz. Eğer aktiviteniz aynı ise. Ama diğer taraftan siz gerçekten aldığınıza, yani yediğinize, vücudunuza giren gıdalara dikkat ediyor iseniz, spor yapıyor iseniz, yani hareketinize dikkat ediyorsunuz, metabolizmanızı hızlandırıyor iseniz yazında, kışında kilo vermek her zaman için kolaydır.